Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere işsizlik ödeneğinin şartları, başvurusu, hak edişleri hakkında bilgi aktarımında bulunacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İşsizlik ödeneğinin hak ediş şartları, işten çıkışınız yapılmadan önce son üç yıl içinde en az altı yüz gün prim olması, son yüz yirmi günün kesintisiz olması halinde işveren tarafından haksız, iş ve işçi tarafından haklı bir fesih söz konusu olduğunda işsizlik ödeneğine hak kazanabilmektesinizdir. İşten çıkışınız yapıldıktan sonra otuz gün içerisinde en yakın İşkur birimine veya işkur nokta gov nokta tr adresinden veya e-Devlet üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebilmektesinizdir. İşsizlik ödeneğine hak kazandığınızda genel sağlık sigortası kapsamında sağlıktan faydalanabiliyorsunuz. Genel sağlık sigortası kapsamında sağlıktan faydalanırken bunlar prim olarak sigorta primlerinize ekleme yapılmamaktadır. Sadece siz ve bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler sağlıktan faydalanabilmektedir. İşsizlik ödeneğinin ödeme sürelerine bakalım şimdi. altı yüz gün sigortalı olarak çalışan bir işçi yüz seksen gün, dokuz yüz gün sigortalı olarak çalışan bir işçi iki yüz kırk gün, bin seksen gün sigortalı olarak çalışan bir işçi üç yüz gün işsizlik ödeneği hak kazanabilmektedir. İşsizlik ödeneğinin tut-, ödeme tutarı son dört aylık primi esas kazançlarınız dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancınızın yüzde kırkı olarak hesaplanmaktadır. Bu şekilde hesaplanan işsizlik ödeneği miktarı aylık asgari ücretin yüzde seksenini geçmemektedir. İşsizlik ödeneğinden damga vergisi hariç herhangi bir kesinti yapılmamaktadır. Nafaka borçları dışında haciz ve başkasına devredilmemektedir. İşsizlik ödeneğinin ödenmesi başvuru yaptığınızda takip eden ay, ayın bir sonraki ayın beşi itibariyle yatırılmaktadır. T C kimliğinize yatırılmaktadır. P T T banka ş-, e, şubelerinden alabilirsiniz ve I B A N'ınıza tanımlama yapılmaktadır. İşsizlik ödeneğinin kesilmesi durumunda yeni bir eğitime başladığınızda, meslek edindirme kursuna veya yeni bir işe başladığınızda otuz gün içerisinde bildirerek kesilmesini talepte bulunmanız gerekiyor. Aksi takdirde işe başladıktan sonra eğer aldığınız bir ücret olursa bildirmezseniz aldığınız ücretler faiziyle birlikte tarafınızdan talep edilmektedir.
İşsizlik ödeneğinizi alırken bu süre içerisinde yeniden bir işe başladığınızda başlatma, durdurma haklarına sahipsiniz. Tekrar bir işe başladığınızda, ayrıldığınızda durdurduğunuz işsizlik ödeneğinizi İşkur üzerinden tekrar başvurunuzu yaparak hak kazanıp alabilmektesinizdir. Bir sonraki videoda sizinle görüşmek üzere, hoşça kalın.